Ve karşınızda Türkiye yollarının kralı, ikinci elin vazgeçilmezi B M W F otuz kasa. Her köşe başında gördüğümüz modifiyecilerin rüyası, gençlerin hayali. Peki bir arabayı bu kadar popüler yapan ne olabilir? Neden peynir ekmek gibi satılıyor? Bu videoda F otuz dosyasını masaya yatırıyoruz. Kronik sorunlarından avantajlarına, neden bu kadar çok sevildiğinden, alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğine kadar her şeyi konuşacağız. Hemen ardından da F otuzun tahtını devralan, teknoloji ve konforla bambaşka bir boyuta geçen yeni kasa G yirmiyi inceleyeceğiz. Bakalım yeni kral eskisinin pabucunu dama atabildi mi? Hazırsanız efsane F otuz ile başlayalım. F otuzun bu kadar sevilmesinin arkasındaki en büyük sır kaputunun altında yatıyor. üç yüz yirmi E D, yani Efficient Dynamics. Bu ne demek? bir nokta altı litre hacminde turbo beslemeli benzinli bir motor. Düşük motor hacmi sayesinde ülkemizdeki vergi dilimlerinde büyük bir avantaj sağlıyor. Yani hem premium bir araca biniyorsunuz hem de vergi yükünüz hafifliyor. Ama işin asıl büyüsü performansta gizli. Bu motor stok haliyle bile oldukça tatminkar bir güç sunarken küçük bir yazılım dokunuşuyla adeta bir canavara dönüşüyor. Piyasada Stage Fin, Stage iki diye duyduğunuz o yazılımlarla gücü çok ciddi seviyelere çıkabiliyor. Bu potansiyel F otuzu performans tutkunları için karşı konulmaz kılıyor. Hem vergi dostu hem de potansiyeli yüksek. İşte bu yüzden F otuz Türkiye'de bu kadar çok tuttu. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. F otuz sahiplerinin sanayideki çay sohbetleri de bir o kadar meşhurdur. Gelin şimdi o sohbetlerin ana konularına bir göz atalım. F otuz sahibiyseniz veya almayı düşünüyorsanız şu cümleyi duymaya alışkın olmalısınız. Araba yine su eksiltti. Evet, bu F otuz kasasının özellikle N on üç motorlu üç yüz yirmi yedilerin en bilinen kronik sorunlarından biridir. Sorunun kaynağı genellikle motorun sıcaklığına sürekli maruz kalan plastik parçalar. Devir daim pompası, termostat gövdesi ve bunlara bağlı olan plastik su flanşları zamanla ısınıp soğumaktan dolayı gevrekleşir, çatlar ve su sızdırmaya başlar. Özellikle sabah arabaya bindiğinizde daha kontağı çevirir çevirmez ekranda beliren o sarı soğutma sıvısı seviyesi düşük uyarısı birçok F otuz kullanıcısının kabusudur. Genellikle O-ring adı verilen kontaların özelliğini yitirmesiyle başlar ve zamanla parça değişimi gerektirir. Neyse ki çözümü artık ustalar tarafından iyi biliniyor ve metal alaşımlı, daha dayanıklı yan sanayi parçalarla bu sorun kalıcı olarak çözülebiliyor. Ama bir F otuz alacaksanız su hortumlarını ve motorun etrafında antifriz kaçağı izi olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Gelelim F otuz kullanıcılarının kalbini bir anlığına durduran o meşhur uyarıya.
Tahrik, sürüşünüze devam edebilirsiniz. Tam motor gücü mevcut değil, yetkili servisinize başvurun. Ekranda bu yazıyı gördüğünüz an içinizi bir korku kaplar. Eyvah, şanzıman mı gitti, motor mu indi diye düşünürsünüz ama sakin olun. Bu uyarı B M W'nin motoru korumaya almak için kullandığı genel bir ikazdır ve altında yatan sebep genellikle korktuğunuz kadar büyük olmaz. En sık karşılaşılan nedenlerden biri ateşleme sistemiyle ilgilidir. Eskimiş bir buji veya arızalanmış bir bobin, yanma verimini düşürdüğü için araç hemen kendini korumaya alır ve gücü keser. Bazen de sadece kalitesiz veya oktan değeri düşük yakıt almak bile bu uyarıyı tetikleyebilir. Daha nadir olarak turbo basıncını ayarlayan wastegate gibi parçalarda da sorun olabilir. Kısacası, tahrik uyarısı genellikle basit bir buji bobin değişimiyle veya yakıtınızı değiştirerek bile çözülebilen bir sorundur. Ama yine de ihmal etmeyin ve bir an önce aracı bilgisayara bağlatıp arıza kodunu öğrenin. Peki tüm bu kronik sorunlarına rağmen F otuz neden hala bu kadar değerli? Çünkü sunduğu sürüş keyfi, arkadan itişin verdiği o his ve marka imajı bu küçük kusurları unutturuyor. Evet, iç mekandaki plastik kalitesi zaman zaman eleştiriliyor, trim sesleri duyulabiliyor ama F otuz piyasada nakite en hızlı dönen, değeri en zor düşen premium araçlardan biri. Özellikle temiz kullanılmış, bakımları zamanında yapılmış bir kırkıncı yıl paketi veya M-Sport paket bulursanız, adeta altına yatırım yapmış gibi olursunuz. Hem günlük kullanıma uygun, hem hafta sonu keyif yapabileceğiniz, hem de sattığınızda zarar etmeyeceğiniz bir araba arıyorsanız, F otuz hala en mantıklı seçeneklerin başında geliyor. Şimdi zamanda ileri saralım ve F otuzun yerini alan B M W'nin yeni gözdesi G yirmiye geçelim. F otuza Türkiye'nin kralı dedik ama G yirmi sahneye çıktığında oyunun kurallarını tamamen değiştirdi. Onu gördüğünüzde artık aklınıza klasik bir üç serisi gelmiyor, adeta yollarda süzülen minyatür bir beş serisi görüyorsunuz. Tasarımı çok daha agresif, çok daha modern ve çok daha premium. B M W mühendisleri F otuz kullanıcılarından gelen en büyük şikayetleri dinlemiş ve dersine çok iyi çalışmış. Önceki kasada sıkça eleştirilen rüzgar sesi, trim sesi gibi konular G yirmide neredeyse tamamen ortadan kalkmış. O basitlik hissi gitmiş, yerine rafine ve lüks bir atmosfer gelmiş. G yirmi sadece bir nesil atlamamış, adeta sınıf atlamış bir otomobil. G yirminin kapısını açıp içeri oturduğunuz an bambaşka bir dünyaya adım atıyorsunuz. Kapıyı kapattığınızda dış dünyayla bağlantınız kesiliyor. Yalıtım o kadar başarılı ki şehirdeki gürültü adeta fısıltıya dönüşüyor. İç mekanda kalite hissi tavan yapmış. Yumuşak dokulu malzemeler, kristal vites topuzu gibi detaylar ve devasa bilgi eğlence ekranları size bir üst sınıfta olduğunuzu hissettiriyor. Teknoloji ise gerçekten baş döndürücü.
Şeritte tutma asistanından, kendi kendine park etme özelliğine, Hey B M W diyerek arabanızla konuşabildiğiniz sesli komut sistemine kadar her şey elinizin altında. G yirmi sadece sizi bir yerden bir yere götüren bir makine değil, aynı zamanda size asistanlık yapan akıllı bir yol arkadaşı. F otuzdaki o saf sürüş makinesi ruhu, burada teknoloji ve konforla harmanlanarak bambaşka bir seviyeye taşınmış. Peki ya motor? O meşhur sorunlar ne oldu? İşte B M W'nin en büyük başarısı burada yatıyor. F otuzdaki N on üç kodlu motorun yerini G yirmide B kırk sekiz kodlu yepyeni bir ünite aldı. Bu motor, önceki nesle göre çok daha rafine, çok daha verimli ve en önemlisi çok daha sorunsuz. Mühendisler, N on üçün kronikleşen su kaçakları, zincir sorunları gibi problemlerini teker teker analiz edip B kırk sekiz motorunda bu zayıf noktaları güçlendirmişler. Artık plastik su borularından kaynaklanan kronik kaçaklar minimuma inmiş durumda. Zincir mekanizması çok daha dayanıklı hale getirilmiş. Kısacası B kırk sekiz motoruyla birlikte B M W sorunlu Alman imajını büyük ölçüde üzerinden atmış diyebiliriz. G yirmi sahipleri artık sanayi köşelerinde su eksiltme muhabbeti yapmak yerine arabalarının teknolojik özelliklerini konuşuyorlar. Bu markanın güvenilirlik anlamında attığı dev bir adım, elbette hiçbir gül dikensiz değil. G yirminin de kendine göre dezavantajları var. Bunların başında da fiyatı ve bakım maliyetleri geliyor. Artan teknoloji ve kalite beraberinde yüksek bir fatura getiriyor. G yirmi, F otuza göre çok daha pahalı bir otomobil. Sadece satın alırken değil, kullanırken de cebinizi düşündürüyor. Lazer farlar gibi yüksek teknolojili bir parçanın hasar görmesi durumunda tamir maliyeti küçük bir servete mal olabilir. Ayrıca araçtaki elektronik aksamın çokluğu, nadiren de olsa çeşitli sensör hatalarının görülmesine neden olabiliyor. F otuzdaki gibi mekanik sorunlar azalsa da yerine daha karmaşık ve pahalı elektronik sorunlar çıkma potansiyeli taşıyor. Kısacası G yirmiye sahip olmak F otuza göre daha büyük bir bütçe ve finansal hazırlık gerektiriyor. Sonuç olarak toparlarsak F otuz ve G yirmi aslında farklı beklentilere hitap eden iki harika otomobil. Eğer bütçeniz daha sınırlıysa modifiye potansiyeli yüksek, sürüşü saf ve eğlenceli, piyasası çok canlı bir araba arıyorsanız, temiz bir F otuz hala sizin için en iyi seçenek olabilir. Evet, bazı kronik sorunları var ama çözümleri belli ve maliyetleri görece uygun. Ancak eğer bütçeniz daha yüksekse, önceliğiniz konfor, teknoloji, prestij ve en önemlisi sorunsuzluk ise, o zaman hiç düşünmeden adresiniz G yirmi olmalı. Sanayi ile dost değil, tam aksine aranıza mesafe koymak istiyorsanız, G yirmi başınızı ağrıtmayacak, sizi modern dünyanın tüm nimetleriyle buluşturacak en iyi tercihlerden biridir.
F otuz bir efsane, G yirmi ise geleceğin ta kendisi. Seçim sizin bütçenize ve önceliklerinize kalmış. Umarım bu karşılaştırma aklınızdaki sorulara cevap olmuştur. Siz hangi kasayı tercih ederdiniz? F otuzun ruhunu mu yoksa G yirminin teknolojisini mi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ama bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.